on dokuz Nisan e, tarih sorularının yanıtlarıyla beraberiz. İlk sorumuz Sasanilerle ilgili, ilk çağ uygarlıklarından bir tanesiydi hatırlarsanız. Ben seçenekler üzerinden yorum yapmak istiyorum. Federal bir yönetim anlayışının benimsendiğini söylemiş. Yukarıya gittiğiniz zamansa şurada yönetim biçiminin monarşi olduğunu görüyorsunuz. O yüzden bu bilgiye ulaşamıyoruz. Ee, geniş bir coğrafyaya egemen olmuşlardır demiş. Bakıyorum Kafkasya, Mezopotamya ve İran'a egemen olduklarına göre evet geniş bir coğrafyadan bahsediyoruz. Doğru bir bilgi. Ba- başa geçecek hükümdarların yönetim deneyimi kazandığını nereden görüyorum? Kendisinden sonra başa geçecek kişiyi yardımcı olarak tayin eder, siyaset sanatını öğrenmesi için eyaletlerden birinin başına getirirdi diyor. Hatta biz bunu Osmanlı'da e, sancağa çıkma sistemi olarak e, İranlılardan, yani Sasani temeli Sasanilere dayanan İranlılardan öğrendik. Buna sancağa çıkma usulü dendi. Yanıtımız o yüzden D şıkkı olacaktı. İkinci sorumuz Karahanlılarla ilgili bir soru. İslamiyet'in kabulüyle konar geçer yaşam tarzı yerini yerleşik topluma bırakıyor. Çünkü İslamiyet ibadeti zorunlu kılar, tapınmayı zorunlu kılar. Sözlü kültür, kültür yerini yazılı kültüre bırakmıştır. Mimarda, sanata, eğitimde, bilim ve e, siyasete kadar tüm kurumlarda büyük bir değişim yaşanmıştır diyor. Hangisi savunulabilir diye sormuş. İslam dini Türk toplumunda değişimler meydana getirdi mi? Evet. Bakınız, yazı kültürüne geçtik, yerleşik topluma geçtik. Türkler bilim ve eğitim faaliyetlerini İslamiyet'le birlikte tanımıştır. Hayır. Özellikle de biz Uygurlardan bahsetmiştik. Uygurlar mesela uygarlıktan aklınıza gelsin demiştim hatta size. E, ilk orta oyunun, kütüphane, e, onlar da görülmektedir. İslam dininin kabul eden ilk Türk devleti Karahanlılardır. Hayır, İtil Bulgarlarıdır. Öncelikle yanıtımız e, o bağlamda yanlış. E, ikinci olarak yukarıda bununla ilgili bir bilgi vermemiş. O yüzden cevabımız A şıkkı olmalıydı. Evet, İslam hukukunu bilmeyen bazı bilim insanlarının Osmanlı kurumları hakkında ikna edici izahlar getirmesi ki özellikle harem konusunda zor. O yüzden batılı kaynaklarda Osmanlı aleyhine yazılmış kaynakları tenkit etmeden Osmanlı harem kurumunu ve padişahı eleştiriyorlar. Harem sadece padişahın eğlence yeri olarak görüyorlar fakat böyle bir kurum değil, eğitime de tabi tutulduğunu görüyoruz demiş. Hangi yorum yapılabilir bu soruya göre diyor. Burada E, tarih olaylar değerlendirilirken bugünün bakış açısı ve değerler yargılarıyla eline alırsa tarihi gerçekler daha çabuk ortaya çıkar. Bugünün değil, Biz diyoruz ki o günün koşullarını değerlendirmeliyiz ki doğru bilgiye ulaşabilelim. Çünkü o günün şartları o sonuçları doğurmuştur. Şimdinin şartları farklı sonuçlar doğurabilir. İslam hukukunu bilmeyen gayrimüslim bilim insanların tarihi olayları eleştirmesi kabul edilemez. Burada eleştirmesi kabul edilemez değil, tenkit etmeden önce diyor eleştirilerde bulunmuştur ama diyor biz bunu doğrusuyla düzeltmeliyiz diyor. Tarihi olaylar meydana geldiği dönemi sosyal, kültürel ve dönem, e, dini özelliklerini yansıtır. Kesinlikle yanıtımız bu olmalı. Zaten şu iki şıkka baktığınız zaman birbirinden farklı şeyler söylüyorlar. Bu tip sorularda dikkat etmeniz gereken de budur. Bakın burada şu iki yanıt kesinlikle zıt, değil mi? O zaman cevap ya bu ya bu olacak. Yukarıdaki yoruma göre bunu kolaylıkla bulabiliriz. Bir ipucu olsun. Mustafa Kemal'in eğitim öğretim gördüğü yıllarda hem geleneksel eğitim devam ediyor. Medreseler var ki medreselerde dini eğitimin verildiğini biliyorum. Bir tarafta modern askeri okullar var. E, çeşitli mesleki okullar var. Bir de azınlıkların açtığı okullar var ki kendi dillerinde eğitim alıyorlardı. Hangi yorum yapılamaz demiş. Çağdaş, laik, karma eğitime geçilmiştir. Hayır arkadaşlar, çağdaş eğitime geçilmesi, laik, karma eğitime geçilmesi Tevhid-i Tedrisat Kanunu'ndan sonradır ki bu da Cumhuriyet dönemine tekabül etmektedir. Ee, yıllara göre işsizlik hakkında yorum yapmış bize. Bu soruya baktığımız zaman e, yıllara göre dağılımdan bahsederken Belçika, A B D, Almanya, Norveç ve İngiltere istatistiklerini vermiş bize. Bu tabloda özellikle dikkat etmemiz gereken bir tarih var. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi, Amerika merkezi çıkan bu e, ekonomik krizle özellikle Avrupa çok etkilenmişti ve borsa sıfır, borsa sıfırı görmüştü. Şimdi buna göre hangilerine ulaşılabilir demiş. Bu soruda çok ince bir ayrıntı var. Şimdi işsizlik oranının en düşük olduğu ülke yıllar içerisinde baktığımızda diğer ülkelere oranla evet en düşük hep Belçika'daymış. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımından sonra batılı ülkelerde önemli oranda bir işsizlik artış oranı görüyor muyum? Evet, bin dokuz yüz yirmi dokuzdan sonra bariz bir artıştan bahsedebiliyorum. Sonrasında da bu artış gördüğünüz gibi devam etmiş. İşsizlik oranı hiçbir ülkede azalma eğilimi göstermemiştir. Genel olarak baktığınızda evet hep artma eğiliminde. Fakat lütfen şuraya bakın. İşte bu yüzden bunu doğru alamıyoruz. O yüzden yanıtımız C şıkkı olmalıydı. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.